Peygamberimiz layık olduklarınızla yönetilirsiniz diyor. Demek ki bunlara layıkmışız. Bu işlerin tamamıyla sona ereceği bir gelecek görünmüyor. Tahribat çok büyük. Alt üst oluş, kaybedilenler, erozyona uğrayanlar, dengesini yitirenler çok fazla. Yani ülkeyi kastediyorum, devleti kastediyorum, hukuku kastediyorum. Muhafazakarlık öldü. Ben uzun süre muhafazakarlığın tekrar bir siyasi parti kimliği olarak dirilemeyeceğini, kendini gösteremeyeceğini düşünüyorum. Camiler iktidar partisinin propaganda merkezlerine dönüşmüş. Bu dindarlığa çok zarar veren bir şey tabii. Dindarlık da Türkiye'nin yaşadığı bu 20 yıllık tecrübeden hissesine düşeni alacak.